Sermaye birikim modeli içinde biçilmiş kaftan e, gibi tarif edebileceğimiz esnek ve güvencesiz çalıştırma modelini yaygınlaştırarak bu sorunu çözmeye çalışıyorlar. Yani temelde onların dediği şey, evet kadınlar evdeki işler yüzünden çalışma hayatına katılamıyorlar. Biz de çözüm olarak evdeki işleri yaparken o işleri aksatmadan çalışabilecekleri bir çalışma rejimi, bir istihdam rejimi e, icat ediyoruz e, diye bunu iddia ediyorlar. Yani aslında onlarla bizim aramızdaki fark o. Çünkü biz ne diyoruz? Hayır, biz e, bizim üstümüze zimmetliymiş gibi görünen bütün e, ev içi işlerin aslında toplumsallaşması ve ortaklaştırılması, yani toplumsal cinsiyet rollerine dayalı iş bölümünün ortadan kalkması ve biz kadınların da çalışma hayatına güvenceli biçimde, üstelik de bütün potansiyellerini tam olarak kullanabilecekleri bir çalışma rejimini talep ediyoruz. Yani biz iktidarla şu noktadan sonra ayrılıyoruz. Evet, ev işleri yüzünden çalışamıyoruz. Ee, diyor. Bu konuda hemfikiriz. Onlar diyor ki evet ama ev işleri yapmaya sizin devam etmeniz gerekiyor. Biz de diyoruz ki hayır, <laughs> bu, bu sorun böyle çözülmez. İşin özünde hani basit indirgeyecek olursak böyle bir ayrım var. Ee, ben şimdi bugün burada sonuçta paketle ilgili e, aslında bilgilendirme için geldim. Orada da kadın istihdam paketini anlatırken ikiye ayırarak anlatmak istedim size. Birincisi aslında biz paketin ruhuna dair temelde itirazlar taşıyoruz. Yani bize içeriğine, özüne dair ciddi sıkıntılarımız var. Ama bir de sonuçta basına sızan bir takım bilgilerden çok ciddi bir propagandayla işte pakette bir takım çok müjdeli haberler varmış gibi, çok iyi düzenlemeler varmış gibi anlatılan tek tek madde madde de teknik olarak e, bir takım değişikliklerden bahsediliyor. Ben o yüzden paketin özüne dair itirazlarımızı bir çerçevede anlatacağım. Arkasından da paketin içinde yer aldığı söylenen maddeler ne ve bizim buna dair itirazlarımız ne, onu anlatacağım. Yani sonuçta içerik kısmını ikiye böldüm. Hani en temelde paketin itirazına dair itirazlarımız tabii ki de e, aslında doğuran kadınlar üzerinden güvencesiz ve esnek çalıştırmayı yaygınlaştırması bizim en temel itirazımızı oluşturuyor. Bu şuradan önemli. Çalışma hayatı kısmı beni daha çok ilgilendiriyor derken onu kastettim. Aslında bugün Türkiye'de sermayenin tabiri iş gücü piyasalarının katı olduğu söyleniyor ve bunu esnekleştirmek için bir dizi düzenleme var. Eğitim Sen'in de gündemindedir. Hepiniz biliyorsunuz. Şu anda hükümetin gündeminde aslında e, çalışma hayatının tamamını ilgilendiren üçlü bir saldırı programı var. E, kıdem tazminatının fona devredilmesi, e, taşeronun tanımının, alt işverenlik tanımının değiştirilmesi ve özel istihdam bürolarının aslında hayata geçirilmesi, yani daha işlevli bir biçimde e, iş gücü piyasalarında etkin olması. Kadın istihdam paketini aslında biz bu üçlü saldırı paketiyle birlikte de düşünmek zorundayız. Çünkü en temelde kadınlardan başlayarak sınıfı esnek ve güvencesiz çalıştırma modelini e, entegre etmeye çalışıyorlar. Yani aslında E, bu saldırıyla bütün tarihsel akışta da öyledir zaten. Sermaye ve egemenler saldırılarını önce kadınlardan başlayıp sonra o durumu işçi sınıfının geneline mal ederler. Burada da böyle bir uygulama var. Aslında esnek ve güvencesiz çalıştırmayı kadınlardan başlayarak sınıfın tamamına mal edecek bir saldırı programıyla karşı karşıyayız. Bu zaten sürpriz değil. A K P'nin on yıllık iktidar ve iki bin on birde yayınlanan Ulusal İstihdam e, Strateji Belgesi de bize bu konuda hazırlık içinde olduklarını gösteriyordu. E, buradan geri dönecek olursak paket temelde doğum yapmış kadınlar üzerinden veyahut da çocuk doğurmak isteyen kadınlar üzerinden, kısaca annelik müessesesi üzerinden güvencesiz ve esnek çalıştırmayı kural haline getirmeye çalışıyor. Bunun yasal zeminini hazırlıyor. Çalışma hayatında çünkü biraz sonra anlatacağım e, hani örneklerle de görürsünüz. Zaten de facto bir biçimde insanlar güvencesiz ve kuralsız çalıştırılıyor. Şimdi işin dejur, yani hukuk kısmı e, gündemde. Bir diğer paketin özüne dair itirazımız aslında kadın emeğini değersizleştirerek ev içi alanı hapsetmek. Yani burada kastettiğimiz şey de şöyle bir şey en temelde kadınların çifte sömürü adı, adını verdiğimiz, yani hem ev içerisinde ücretsiz, karşılıksız olarak yerine getirdiği hizmetleri, yani bundan da kastımız şu, evde yemek yapıyoruz, dışarıda lokantada yemek paralı, biz dışarıda yemek yiyince o hizmeti üretenlere bir ücret ödüyoruz. Ama evde kimse kadınlara ücret ödemiyor. Temizlik dışarıda piyasada bir değeri var değil mi? Ama evde kadınlar temizlik yapınca bu onların görevi sayılıyor. Kısaca yani kadınların ev içerisinde ücretsiz bir sömürü düzenine tabi tutulduğunu görüyoruz. Ev içi işler bu anlama geliyor. Bir de onun yanı sıra çalışma hayatına katıldıkları zaman sınıfın bütün fertleri gibi başka tür bir sömürü, yani artı değer üzerinden bir sömürü düzenine maruz kalıyorlar. Doğal olarak bu paket, yani kadınların ev içerisindeki konumunu sabit tutacağı için, o işlerini yapmalarını sürekli hale getireceği için paket hem ev içerisindeki sömürüyü hem de dışarıdaki sömürüyü derinleştiren bir şey. Biz buna çifte sömürü adını veriyoruz. Çifte sömürüyü derinleştiriyor. Bir itiraz gerekçemiz de bu. Bir diğeri de kadınların yeni işçi doğurmasını garanti altına almak. Bu şu açıdan önemli arkadaşlar. Çok uzun süredir bizim e, aslında iktidarı kadın düşmanlığıyla suçlamaya başlamamızda iki tane dönemeç var. Bu dönemeçlerden birisi Başbakanın ben kadınlarla erkeklerin eşit olduğuna inanmıyorum açıklaması. Gerçekten de böyle düşünüyorlar. Bir diğeri de e, aslında savaş karşıtı muhalefetten sonra bir Mart tezkeresinden sonra A K P'yi geri adım attırabilen yegane eylemler olan kürtaj karşıtı, yani kürtaj yasağına karşı eylemlerdi. Bu tartışma orayı çok ilgilendiriyor. Şimdi demin de bahsettim, kadınlar aslında emeğin yeniden üretimi konusunda paha biçilmez görevlere sahipler. E nasıl? Bir işçinin iş yerinden gelip ertesi gün işe yeniden gitmesini e, sağlayacak bütün hizmetler evde kadınlar tarafından üretiliyor ve karşılıksız üretiliyor. Bu aslında kapitalizmin sürekliliğini sağlayan temel sömürü düzeneklerinden birisi. Yani sadece İş yerinde değil, evde kadın emeğini sömürerek de sistem kendini var ediyor. Fakat eme-, emeğin yeniden üretimi sadece bu gibi ev içi hizmetleri değil, aynı zamanda yeni işçiler dünyaya getirerek emekçilerin de yeniden üretimini e, karşılayan bir kavram. Burada da kadınlar yaklaşık beş yüz yıldır falan, yani cadı avlarından beri aslında bütün doğurganlık potansiyellerini e, sermaye ve erkek egemen sistem tarafından denetim altına alınmasıyla e, emeğin yeniden üretimi işlevleriyle e, sürekli kontrol altında tutuluyorlar. E, ben zaten bu dönemdeki bazı açıklamaları ve bu kürtaj karşıtı uygulamaları cadı avları dönemine benzetiyorum. Çünkü biliyorsunuz sermayenin bu en ilkel birikim modeli döneminde, yani bundan dört yüz beş yüz yıl önce e, kadınların doğurganlıkları üzerindeki kontrolünü sağlayan ebeler, sağaltıcılar ve buna hizmet eden kadınlar cadı olarak yakıldılar ve aslında bu kadın beden, kadınların kendi doğurganlıkları ve bedeni üzerindeki denetimlerinin erkek egemen ve erkek egemen düzenle işbirliği yapmış bir tıp sisteminde ikame edilmesine yol açtı. Şimdi bugün de aslında kadınların doğurganlık kapasitesini iktidar kontrol altına alarak sürekli yeni işçiler dünyaya getirmesini istiyor. Yani başbakanın işte üç çocuk, beş çocuk açıklamaları sadece onun maço, ırkçı, gerici bir adam olmasından kaynaklanan bir açıklama değil. Başbakan bir yeni sömürgenin başbakanı aynı zamanda. Bu ülkeyi sermaye açısından sürekli cazip kılmak zorunda. Ee, bu yüzden de Türkiye'nin şu anda sermayeye vaat edebileceği işte enerji hatları projesi iptal oldu, dış politikada ciddi iflaslar yaşadı işte Suriye örneğinde de gördüğünüz gibi. Şu an A K P iktidarının sermayeye Türkiye'yi cazip kılması açısından önerebileceği tek şey ucuz işçi cenneti olması. Ee, o yüzden de ucuz işçi cenneti olabilmesi için de iş gücü piyasasında her zaman ihtiyaçtan çok daha fazla işçi olması gerekiyor. Daha fazla işçi olması için kadınların daha çok çocuk doğurması gerekiyor. Şimdi iktidar sürekli işte iki bin yirmi üç planı yapıyor, iki bin yirmi üç iki bin yirmi üç stratejisi. Aslında iki bin yirmi üçün bir diğer özelliği de Türkiye'nin genç nüfus olmaktan çıkarak bu doğum hızıyla devam ederse genç nüfus olmaktan çıkan bir nüfus niteliğine sahip olacağı tarih dönüm noktası açısından da. İktidar o yüzden ne yapıyor? İşte e, evlendirmeye özendi, özen, özendiriyor. Özellikle de doğurganlık kapasitesinin yüksek olduğu genç evliliklere özendiriyor. Çünkü şeyden de hatırlarsınız, Çalışma Bakanı'nın bizzat kendisi işte elli yaş üstünde yapılan kadın, evlilik, kadın erkek evliliklerine şüpheyle baktı. Kadınlar para için evleniyorlar, erkeklerin sosyal güvencesi oluyor, o yüzden evleniyorlar dedi. Tam tipik şey yani, kadını iblisleştiren açıklamalar zaten bunlar. Ee, ama genç evliliklere o gözle bakılmıyor. Doğurganlık potansiyeli yüksek, çok mübah evlilikler onlar o yüzden. Ee, özendirilmesi lazım. Genç, genç evlenenler bir de çocuk yapsınlar diye işte öğrenci ise öğrenim kredisi borçları siliniyor. Ondan sonra şey veriliyor, kredi verilecek. Bu krediler eğer çocuk yaparlarsa ertelenecek kredi ödemesi gibi. Aslında doğurganlık potansiyelini sürekli diri tutmaya yönelik e, hükümet politikaları hayata geçiriyorlar.
Ve biz bu çocuk doğurma işini teşviki biraz buradan da görmemiz gerekiyor. Yani Türkiye'nin, bu ülkenin emekçilerinin sürekli ucuz iş gücü olarak sermayeye sunulduğu bir toplumsal düzen, bir ülke rolü yaratmaya çalışıyorlar. Biz temelde paketin ruhuna dair bu itirazlara sahibiz. Şimdi biraz şeyden bahsetmek istiyorum. Kamu çalışanlarını ileride anlatacağım. Bu esneklik meselesi çok ilgilendiriyor. Siz benden daha iyi biliyorsunuz. altı yüz elli yedinin hukuku farklı tabii ki de ama hükümet e, çok uzun bir süredir e, kamu istihdamını da esnekleştirmek istiyor. Bir esnek çalışma tartışması var. E, birazdan yasanın maddelerini anlatırken de bahsedeceğim. Orada zaten doğrudan kamu çalışanlarını hedef alan e, bir takım düzenlemeler de var. E, peki kadınların güvencesiz ve esnek çalışması kötü bir şey mi? Neden karşıyız buna? E, bu konuya dair çok fazla kalıp fikir var ama ben biraz bunu açmak istedim. E, ne güzel işte sabahleyin işe gideriz, öğleden sonra bize kalır. Eminim biz de kendimize vakit ayırmak istiyoruzdur. Fakat kadınlar öncelikle sabah işe gidip öğleden sonra kendilerine vakit ayırmıyor. Kadınların kendine ayırdığı vakit yok gibidir. Siz çocuğunuzla geçirdiğiniz vakiti, ev işi yaparak geçirdiğiniz vakti, işte evdeki bir takım hizmetleri eşiniz için yaptığınız, anneniz babanız için yaptığınız şeyleri, faaliyetleri kendiniz için vakit geçirmek olarak görüyorsunuz. Aslında değil. Evde de ev içi hizmetleri üreterek vakit geçirmiş oluyorsunuz. Doğal olarak aslında esnek çalışma kadınların sürekli çalışması anlamına geliyor ama daha ucuza çalışması anlamına geliyor. Çünkü esnek işler e, genellikle daha düşük ücretli işler oluyorlar. Bu yani kadınların daha düşük işlere mahkum edilmesi anlamına geliyor. Daha vahim bir kısmı kadınları güvenceli çalışmaktan mahrum bırakıyor. Gergeç bir işmiş gibi çalışıyorsunuz, yarı zamanlı çalışıyorsunuz ve doğal olarak da arkadaşlar hem niteliksiz işler yapıyorsunuz, esnek işler. Şöyle düşünün, bir kurumda idareci olsanız kendinizi koyun, hani herhangi bir erkek yöneticiye gerek yok. E, işe yarım gün gelen birisini mi tercih edersiniz sorumluluk vermek için, tam gün gelen birisini mi? Tam gün gelen birisini tercih edersiniz siz de. Bu esnek çalışanların çalışma hayatında yükselmesinin önünde, yani çalışma hayatında bir kere yükselmeyi gözden çıkarmaları anlamına geliyor. Nitelikli iş yapmaları imkansız hale geliyor. Onlara gel geç personel, yarım zamanlı personel gözüyle bakıldığı için daha niteliksiz, vasıfsız işler veriliyor. Ve tabii daha vahimi sosyal güvenlik primleri e, eksik ödendiği için, kesintili ödendiği için esnek çalışan, güvencesiz çalışanlar açısından en büyük sorun emeklilik sorunu. Çünkü primlerinin e, tam yatırılması sıkıntısı var. Yani kısaca biz esnek çalışmaya kadınları daha düşük ücretli işlere, daha niteliksiz işlere mahkum ettiği için, çalışma hayatında yükselmelerinin önünde engel olduğu için ve dahası Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yarı biçimlerde faydalandıklarından emekliliklerini imkansız hale getirdiği için karşı çıkıyoruz. Oysa ki biz zaten ev içerisinde de erkeklerden daha fazla hizmet, iş ürettiğimiz için aslında erken emekli bile olmamız gerekiyor. Çünkü çifte mesaimiz var bizim.
E, bir diğeri az önce de bahsettim, o yüzden bu kısımdan hızlı geçeceğim. Çifte sömürüyü derinleştiren bir paket bu özünde. Yani kadınların ev içindeki işlerini aksatmadan çalışma hayatına katılmasını, sermayenin ihtiyaçlarını da gidermesini sağlıyor. Yani evde babaya, kocaya, çocuklara hizmet, dışarıda patronlara, işverenlere hizmet üzerine dayalı bir paket getiriyor. O yüzden de karşıyız. Ve tabii son olarak e, yani paketin ruhuna dair temel itirazlarımızdan birisi, bizi çocuk doğurmaya özendir, yani özendirmesi aslında doğum yapmamızı garanti altına alması, özendirmekten ziyade. Biz zaten kürtaj karşıtı mücadele döneminde bu konuda e, çok ciddi yol kat ettiğimizi düşünüyorum. Sonuçta doğrusu e, kadınların kendi e, hayatlarıyla ilgili bu kritik kararı kendilerinin vermesi, kendi istedikleri zamanda, kendi istedikleri biçimde doğum yapabilmesi önemli. Burada tabii şeyi de unutmamak gerekiyor. A K P'nin kurduğu bu düzen, yani bunun mucidi A K P değil aslında, neoliberal muhafazakarlığın kurduğu bu düzen, kadını aile kıskacını alarak aslında sürekli aile içerisinde tanımlıyor, annelikleriyle tanımlıyor. Toplumsal hayata eşit birer yurttaş olarak, bir birey olarak değil, bir anne olarak katılmalarını uygun görüyor. Makbul rol, rol olarak bunu biçiyor. Doğal olarak aslında burada bir kutsal aile ve annelik tartışması da önemli. E, fakat onu hani belki soru cevap kısmında girebiliriz. Şimdi e, şey kısmına geçmek istiyorum. Paketin içerisindeki maddeler ne ve biz bunları ne diyeceğiz? Bu önemli çünkü iş yerlerinde falan da bizim en çok karşımıza gelen şeyler, işte hükümet yeni yasa çıkaracakmış, biz çocuk doğurunca erken emekli olacakmışız. Benim en çok üyelerimizden aldığım sorular, hani taşeron sağlık işçilerinden. Asgari geçim indirimi çok hayati bir şey. Üç çocuğumuz olunca asgari geçim indirimi konusunda yeni düzenlemeler yapılacakmış gibi bir dizi şey sunuyor. Ben o yüzden hani e, paketin içerisindeki bazı maddeleri, bu broşürde de biz bunları temel alarak yazdık. E, maddeler için hükümet ne diyor, yani biz ne getireceğiz diyor ve biz o maddeleri neden kötü buluyoruz? Biraz da onu anlatmak istiyorum. Şimdi birincisi sizi çok ilgilendiren, kamu çalışanlarını çok ilgilendiren bir şey. Kadın kamu çalışanına her doğum için beş buçuk yıl dört saatlik çalışma getiriyor. Yani e, ücretiniz ve diğer haklarınız tam olacak ama dört şey beş buçuk yıl boyunca günde dört saat çalışabilirsiniz diyor. E, buna temelde şu yüzden itiraz etmek gerekiyor sanırım. Hani ileriki kısımlarda kreş tartışmasını anlatırım. Özellikle kamu kreşlerinin